Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War arkadaşlar sonsuz moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar oynamaya geçeceğiz ancak geçmeden önce şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane altın sandık var. Bunu açacağız. Yani inşallah güzel bir kostüm çıkar. Yani ben kristal sandıklarımda hiçbir şey çıkaramadıysam bundan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ama inşallah çıkar yani. Ümit ediyorum inşallah çıkar. Bastım. Bu arada arkadaşlar sandıklarda sandık görme bug'ını kaldırmışlar. Ya bu ne ya? Yani arkadaşlar bunlar eskiden odun sandıktan bile çıkıyordu. Normalde arkadaşlar birkaç gün önce bir görüntü bug'ı vardı. Hani kristal chest, altın chest, gümüş chest arkadaşlar sanki normal wooden chest'miş gibi görünüyordu. O tek kaldırılmış. Neyse hemen o son moduna geçiyoruz. En son arkadaşlar gece 4'e kadar ilerlemiştik. Yani şimdi bu bölümde gece 20'lere kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Bu bölümde kaylarına basma ihtimalim var arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım. Hem de ilk okşa başlıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz kısalım da. Bu bölümde sanırsam altı bir koşan zombi gelecek. Önceki bölümde gelmiş mi hatırlamıyorum da ama sanırsam gelmemişti arkadaşlar. Tamam güzel ya, bunlar kolay arkadaşlar zaten. Bu arada arkadaşlar benim mağaracım mesela 5 kostüm çıkmış. Yani ben bunun hiç farkında değildim aslında. Hani ne ara çıktı, ne ara gözüktü falan hiçbir fikrim yok. Hani belki çok hızlı bir şekilde sana kaçtığım için o arada gözükmüştür de bunları bir öldürürüm şimdi. Parçaları. Valla sıkıntı olabilir arkadaşlar. Aslında bayağı boşumuz var ya, öldürebiliriz direkt. Zaten arkadaşlar elimize başlık kostüm olduğu için ölülere bonus hasar veriyor. Abi içimizden geçecek ya, bir dakika. Biz geçeksek arkadaşlar iyi olabilir aslında, biliyor musunuz? Olmayacağımızı öldürecekler lan. Abi ne oluyor? Arkadaş iniyoruz. Çabuk geçelim, çabuk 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 abi. Çok kötü çok kötü çok kötü. Arkadaşlar tüm ordum telef oldu lan. Abi bu ne? Grifon. Kesinlikle Grifon. %100 Grifon hem de. Siz kaçının zombiler. Bakın arkadaşlar Grifon çağırdık direkt hemen karaoke'muza geldi. Abi çok kötü. Kesinlikle çok kötü. Bu zombiler kale var ya dehşet hasar veriyor arkadaşlar. Abi bu ne ya? Evet arkadaşlar mağaracından kalan paraları aldık. Neyse savunma çıkın bari para kazandım diyeceğim de arkadaşlar şu an tek bir mağaracı bile yok şu an. Abi bir tane okçum varmış. Arkadaşlar keşke gece çekseydik ya, biliyor musun? Bak gece 5'ten az daha gidiyorduk biliyor musunuz? Hani benim için gerçekten tışık olan bir bölüm. Yani benim gibi yani pro olan bir benim gibi arkadaşlar pro olan bir insan nasıl gece 5'te yenilebilir yani? Yetenek olmasa GG'lik arkadaşlar. Altın yeteneğimiz vardı var ya. Vallahi arkadaşlar. Ya bu bölüm çok kötüydü. Gerçekten bu bölüm çok kötüydü. İnanılmaz kötüydü. Neyse. Bir tane silver chest kazandık. Güzel arkadaşlar. Sıkıntı yok. Maalesef açık değil reklam geldi.
İki tane yükseltme puanımız var. Bunlardan bir tanesini arkadaşlar madenciye vereceğim. Bir tanesini arkadaşlar kime versek? Bir tanesini arkadaşlar Heykel Boyutuna verelim. Kesinlikle ben artık korktum arkadaşlar. Heykel Boyutuna veriyorum, bak başlıyoruz. Abi şuna bak ya, bak bir tane Griffon, bir tane okçu ve bir tane madencimiz var sadece yani. Şu an var ya öyle bir fakiriz ki. Ne yapalım abi, bir tane de Meriç alalım arkadaşlar. Meriç nerede? Söyle Griffon iyileştirsin. Hey sen geri çekil. Sen hiç uğraşma bence. Her neyse arkadaşlar, ben niye dedim, ben madenci Savage kostümü hakkında konuşuyordum. Savage kostümü arkadaşlar yaprak kostümünden daha ucuz. Yani daha ucuz dedim yani daha ucuza getirtebiliyorsunuz da abi madencimiz öldü maalesef. Arkadaşlar normalde ot kostümü arkadaşlar 135 altın, 135 normalde arkadaş ot kostümü 135 altın alınabiliyordu arkadaşlar madenci ama bu Savage kostümü 128 altın, yani 5 altın. Yani arkadaşlar 7 altın kâra geçmiş oluyor yani bir de yeni yani sadece Savage kostümü özelliği 7 altın kâra geçmemiz, yani bunun dışında hiçbir özelliği yok. Bir zaten Savage kostümünün eksi olarak dezavantajı olarak da sağlığı az oluyor, yani sağlığı maalesef ki daha az. Ama ot kostümün sağlığı daha fazla, ekstra sağlık var yani bence ot kostümü arkadaşlar çok daha iyi ama sırf pahalı olduğu için ve havalı gözüktüğü için Savage kostümü kullanacağım arkadaşlar. Yani dış görünüşü o kostüme göre biraz daha iyi. Biz bu Griffon'la arkadaşlar valla bir yani gece 20'ler 30'lara kadar gelebiliriz. Yani tam emin değilim ama. Normal arkadaş Kayra'da falan çağırdım ama Kayra'da biz kontrol edemediğimiz için yine Kayra'da Griffon biraz daha güçsüz arkadaşlar. Ama son zamanlarda kesinlikle Kayra'da çok daha iş yapıyor Griffon'la. Ben arkadaş bunu söylemiştim önceki bölümde. Yani önceki son söylem bölümde arkadaşlar. Ben Kayra'lar sayesinde yani gece 100'lere kadar gelmiştim arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Şu an var ekonomimiz sıfır arkadaşlar, cidden çok büyük bir sıkıntıdayız şu an. Vallahi şu an meclis olmasa var ya Griffon nanay olmuştu. Vallahi arkadaşlar ya o neydi yani cidden. Kesinlikle var arkadaşlar, siz de eğer ki oynuyorsanız son olarak arkadaşlar oynayacaksanız kesinlikle bakın gece 5'te direkt arkadaşlar geri çekilin yani direkt kendinizi hiç riske atmayın. Hani gördünüz arkadaşlar tüm ordumu telef ettiler, gördünüz mü? Ama ben kaçtım aslında, geri çekilmem lazımdı. Dedim öldürürüz ama öldüremedik. Ama vahşi kostümün pek bir etkisi olmadı aslında. Neyse hazır diyelim. Şimdi buradan hangisi yükseltebiliriz? Eke botunu yükseltebiliriz aslında. Ya da heykel tacı, aynen öyle. Şimdi yani pek fazla fazla yapmayacağım arkadaşlar. Zaten diğerlerini kullanmıyorum. Şu an bizim ihtiyacımız olan arkadaşlar tek şey okçular. Yani şu an sadece bir tane okçumuz var ve bir tane madenimiz varmış lan. Hani ben bir tane daha basmışım sanki.
Ha arkadaş bak beni serbest kostümde yani daha geç eğitiliyor arkadaşlar. Mağaracı falan. Yani serbest kostüm kesinlikle arkadaşlar ot kostüm daha iyi ya. Valla. Sanırsam arkadaşlar bu Kay gelecekti galiba, öyle hatırlıyorum. Bu bölümde arkadaş Kay'la gelecek. Değil mi? Ha yok pardon, bu şey Speed'on Haklar gelecek aynen. Ben seni bir aldım ya Griffon. Griffon'a ilerleyelim arkadaşlar ben. Vallahi yani kesinlikle hiç beklemiyordum ya. Hani bana sürpriz oldu arkadaşlar. Hani bir anlık o panikle Griffon basmaya karar verdim. Neyse Griffon'la iş yapar yine de. Yani kesinlikle buraya en iyi şey herhalde dediğim gibi arkadaşlar. Gelin bakalım. Zınk. Ama ben öldürürüm acaba? Saldırın saldırın saldırın, hiç bana cevap versin arkadaşlar. Bir tane daha okçu basıyorum. Oo bak sen, bunlar çok olunca deli leçe vuruyor arkadaşlar. Zınk rahatlama sensi arkadaşlar. Abi kaç tane sensi verdim lan, gördünüz mü? Lan meclis saldırıyor bu. Geri çekil geri çekil geri çekil. Arkadaş şu an yenilsek var ya şu an kriz geçiririm. Oğlum bak sen meclis saldırıyorlar bir de bunlar. Ciğersizlere bak. Oğlum sanmaz beni el kalkar mı lan? Oğlum bir an basamadım neyse. Vallahi arkadaşlar şu an Griffon'la işimiz yaş cidden. Griffon bunların hepsini öldüremez. Mümkünatı yok. Bir heal yeteneği basabilirim arkadaşlar. Bir tane hiç fayda etmiyor. Bir tane mage basıyorum arkadaşlar. Adam yandan mage basıyorum aynen. Abi Griffon'un içinden geçiyorlar. Griffon kesinlikle ölmemesi lazım arkadaşlar. Heal. Lan yılım kullandım yanlışlıkla ya. Arkadaşlar yanlışlıkla yılım kullandım maalesef ki. Hayvan gibi yetenek gidiyor buna, görüyor musunuz? Abi geri çekilin geri çekilin. Abi biz niye bu kadar zorlandık? Arkadaş bak okçuların etkisi cidden aşırı büyük ha. Evet lan geri kaçtı yani bunları öldüremedik ya biz. Neyse Allah'tan meleklerimiz de Griffon'umuz gitmiyor arkadaşlar. Yoksa bayağı büyük bir sıkıntıya girerdik biz yani. Hikaye daha fulluyorum. Geri kalan arkadaşlar Suvalaf bassak mı acaba? Ya Suvalaf şimdi basmak istemiyorum ya. Heykel başlamak istiyorum ya da şeye Kara uçusu aynen kesinlikle öyle arkadaşlar. Kara uçusu bayağı bir iş yapar. Evet başladık. Direkt hemen anında okçu basıyorum. Bizim Griffon'um zaten nane yolda arkadaşlar değil mi? Aynen. Oha lan. O kadar evrensel bir hile yeteneğe bastık var ya. Neyse bizim 3 tane vereceğimiz bunların hemen direkt iyileştirir. Direkt Griffon'umuz şifa bulur arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben nasıl gece üzeri kadar gelmişim. Harbiden hayret ediyorum ha. Vallahi arkadaşlar oyun kasıyorum. Ay yo yo bu sefer asla içimi saçla bırakmam kesinlikle. Kesinlikle hayır, kesinlikle kesinlikle. Ben arkadaşlar bir kere akıllandım bu arada. Lan bak sen halen öldürüyor. Tamam çok kötü. Heal. Heal yememiz lazım arkadaşlar. Oğlum heykele saldırıyorlar, içimizden geçiyorlar lan. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Abi şaka gibi lan, benim daha önce bu kadar zorlamamıştı arkadaşlar. Bu zorlandı mı? Ben çılgın oynadığım için herhalde böyle oldu ya. Ben sanırsam daha önce normal oynamıştım.
Lan lan bu kadar zorluyor muydu? Bittik. Keşke daha fazla galiba zaman istedik var ya. Bittik şu an. Tüm yetenekler gidiyor arkadaşlar şu an. Bir tane daha meş basıyorum. Bir tane etiketine bastım sana arkadaşlar acaba etiketine. Bir tane kay basıyorum lan. Yeter lan artık vallahi arkadaşlar. Bunu aldım ya. Arkadaş görüyor musun bak iki boss. Zombileri kafa tutuyor şu an. Bu an arkadaş aynı karı görmemiz zor. Şu an arkadaş kafa tarafını alıyorum. Çok güzel. Yani arkadaşlar mecbur kayada basmam lazım diyorsun. Durduramayız ki biz bunları. Kayada zaten arkadaşlar sürekli zombi spamlandığı için zombilerin içinde bayağı bir dolaştıracak. Neyse bari geç şey yapalım da. Malzeme biraz çalışsın. Gerçekten arkadaşlar gündüz oldu şu an. Abi nasıl ya? Vallahi arkadaşlar. Aşırı zor adam. Çılgın oynadığımız için muhtemelen. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir tane malzeme basalım bari. Hemen gündüz olmadan malzememiz gelsin. Aynen öyle. Geldi. Evet arkadaşlar bakın 4 tane mage dehşet iş yapıyor, görüyor musunuz? Direkt kareden canı fırlamak üzereydim. Neyse. Bu eli arkadaşlar çok zor bir şekilde atlattık. Atlattığımıza göre hemen devam ediyoruz. Şimdi iki tane yükseltme paramız var arkadaşlar. Kesinlikle kara uçuştan veriyorum bakın. Kesinlikle direkt. Hemen anında arkadaşlar. Tak tak hemen anında. Bir tane arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim. Kayraydır. He tamam arkadaşlar ben korktum var ya. Kayra'da arkadaşlar şeyde gözükmedi ya. Ben onun Kayra'da falan gelmiyor mu diye. Bu arada arkadaşlar eskiden Kayra'da gelmiyormuş zombi öldürme modunda. Yani sadece tek kullanımlık falan oluyormuş. Çünkü zombilerde insan yerine konulmadığı için. Yani mesela Griffon insan yerine geçtiği için arkadaşlar kalıcı olarak kalıyormuş ama Kayra'da ve dev taş sonu falan kalmıyormuş arkadaşlar. Eskiden öyle bir güncelleme varmış. Tabi daha sonrasında zorlaştığı için mecbur onu kalmak zorunda kalmışlar. Abi bir şey diyeceğim, geçin geç. Oğlum lan çoğallar lan. Abi neler oluyor şu an? Arkadaş bizi dehşet zorluyorlar şu anda. Abi bu ne? Arkadaş bittik valla. Kara ölüyor. Kesin izin veremem. Bir tane daha bas. Dev taş arkadaş basıyorum. Bir tane dev taş basıyorum. Bir tane arkadaş Kayradır basıyorum. Valla şu an var ya deli dehşet yine kullanıyorum arkadaşlar şu an. Valla şu an çıldırmış durumdayım. Şu an var ya öyle bir çıldırdım ki. Hayır Kayradır ölmez arkadaşlar. Kayradırımız ölemez. Abi Kayradır öldü şu an. Çok kötü. Heykel tacı bir tane. Bize yardım geldi. Abi bu ne? Arkadaşlar vallahi biz gittik ya. Saldır. Bir tane daha arkadaşlar hile yeteneğime uğraşamam valla. Güzel Speedo ve Solar geldi arkadaşlar bize. Abi çok kötü ya. Harbi çok kötü ya. Oğlum.
Yani <laughs> arkadaşlar kill yeteneği bile bize fayda sağlamadı şu an. Biz gece 9'dan böyle zorlandıysak var ya, biz gece üzere kadar hayatta çıkamayız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mu, direkt ucunu sorun arkadaşlar. Valla hiç öyle olsun istemezdim biliyor musunuz? Yani Kayra'da aşırı yere kaplıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar önceden eğitim okçu basacaktım. Sonrasında Kayra'da işte Grifon'u, Tade Taş'ın bir Menişleri falan çağıracaktım. Maalesef öyle olmadı, evet. Şu an el nüfusa geçmiş olduk. Neyse. Valla arkadaşlar benim moralim bozuldu. Bu da videoyu sonlandıracağım muhtemelen. Vallahi var ya. Yemin ederim böyle bir dünya yok ya. Neyse. Tekrar seviye aldık arkadaşlar. Şu iki tane yükseltme puanı verelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet, bunlara iki boyutunu veriyorum arkadaşlar. Manzaradan hemen bir tane daha sandık var arkadaşlar. Onu açalım. Hemen direkt arkadaşlar 12 tane elmas veriyorum. Tabii ki arkadaşlar hiçbir şey çıkmayacak bunda. Neyse. Vallahi arkadaşlar biraz kısa bir video aslında ama ben gece 20'lere kadar ilerleyecektim o bölümde ama. Yani arkadaşlar çılgında oynadığım için yani hayvan gibi yetenek harcadık yani. Hayvan gibi üstümüze geldiler ya. Gece 9'dan bizim içimizden geçtiler arkadaşlar. Hayvan gibi yetenek kullandım yani. Ben hiç bu kadar yetenek kullandığımı hatırlamıyorum bu arada. Sanırsam daha öncesinde normalde oynadığım için ben gece 1'e kadar gelebilmişim. Valla neyse, video bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde arkadaşlar gece 20'lere kadar ilerleriz. Ama sıra arkadaşlar sözüm olsun diyeceğim de. Ha, bilmiyorum yani. Sadece 5 bölüm ilerleyebildik. Önceki bölümde arkadaşlar sadece 5 bölüm ilerleyebilmiştik. Neyse. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.